Sosyal mecraları insanları yalan yanlış bilgilerle kışkırtmak amaçlı kullananlar hız kesmeden devam ediyor. İşte doğruymuş gibi kabul ettirilmeye çalışılan, algılarla hayasızca çıkarılan o yalanlar. Ruşen Çakır isimli bir gazeteci evinde oturduğu yerde bir fotoğraf paylaşıyor ve Uzunköy'e bir aydır yardım ulaşmıyor diyor. Gördüğünüz fotoğrafta bir tutanak bulunuyor. Adıyaman'a bağlı Uzunköy sakinlerine çadırların teslim edildiğini gösteren bir tutanak. Keşke gazetecilik mesleğini hakkıyla yapabilseler.
altı Şubat'tan bugüne laftan öteye geçemeyenler önerileriyle güldürmeye de devam ediyor. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu deprem bölgesi Malatya'dan yetkililere sesleniyor. İşçilerin maaşlarından bir süre vergi alınmasın. Yardımcıları keşke kendisini uyarsaydı. bir Ocak iki bin yirmi iki tarihinden bu yana sadece afet bölgesinde değil tüm asgari ücretlilerin maaşlarının vergi dışı bırakıldığını.
Tarihimizin en acı olaylarından biri de hiç şüphesiz doksan dokuz depremiydi. O günlerden hafızamıza kazınan bir fotoğraf karesi var arka planda. Bu fotoğrafı Kahramanmaraş'ta yaşanmış gibi gösterdiler. Bu kez yalan yanlış paylaşım yapanlar yabancı hesaplar. Sosyal medyanın dezenformasyon yönünü bir kez daha görmüş olduk.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Faik Öztrak yine mikrofonun başında. Afet müdahale planında Türk Silahlı Kuvvetleri neden yok diyor. altı Şubat büyük yıkımının hemen ardından bütün imkanları ile sahaya inen Mehmetçiğimizin hakkının bu denli göz ardı edilmesi oldukça çirkin. Zira Türk Silahlı Kuvvetleri Afet ve Acil Durum Koordinasyon Kurulu'nun doğal üyesi.
Belirli aralıklarla çıkarılan asılsız haberlerin başında mülteciler geliyor. Sürekli birileri Suriyelilere ayrımcılık yapıldığına dair içi boş haberler paylaşıyor. Bunlara bir yenisi daha eklendi. Sözde Suriyeli mülteciler sınava tabi tutulmadan ülkemizde istedikleri üniversitelerde okuyacaklarmış. Yine birileri taşı kuyuya atmış.
Yer yerinden oynadığı iki büyük deprem yaşandı. En küçüğünün şiddeti yedi nokta altı. Böyle büyük bir yıkımda yeraltı ve yer üstünde arızaların meydana gelmesi de oldukça doğal. Bunu fırsat bilen mavi tikli sözde vatandaş savunucuları Hatay'da ve Adıyaman'da su yok diye ortalığı ayağa kaldırıyor. Keşke oradan konuşmak yerine deprem bölgesine gidip bir şeyin ucundan tutsalardı.
Gazeteci, yazar, siyasetçi. İsminin önünde bir sürü ünvan olan bir isim, İskenderun'da Sahra Hastanesi çöktü diyerek korku ve üzüntü aşılıyor. Tuncay Özkan eğer bölgeye gitse Sahra Hastanesi'nin konteynerler içerisinde kurulmuş olduğunu görürdü ya da paylaştığı fotoğrafın toplanan bir çadır olduğunu algılardı.
Ve yaklaşan seçim süreciyle birlikte kışkırtma ve yanlış yönlendirme dönemine de giriş yaptık. Başrolde elbette yine sosyal medya var. Bazı akıllı kullanıcılar tepki göstermek için seçim pusulasında oy vermediğiniz adaya çarpı koyun diyor. Bunun oy pusulasını geçersiz hale getirdiğini bilecek zekada bir milletin karşısında olduğunu bilmiyor sanırım.
Bu ve bizlerin takip edemediği binlercesi. Amaç belli, destekleyenler belli. Gülüp geçenler ve arkasından gidenler belli. Seçim sürecinde bu ve buna benzer onlarca yalan haberin paylaşılacağı kuşkusuz. Siz siz olun. Her paylaşıma, her söze, her söylenene inanmayın. Bir de söyleyene bakın.